Niye gülüyorsun?
Vallahi nasılsın Tuğkan abi?
Bir şey söyleyeceğim. Sen oyunda değildin değil mi?
Yok abi, yayını izliyordum.
Sen var ya katıksız bir adisin ya. Harbi söylüyorum, sen RP Gods'ın oğlum. Sen yalancısın. Pushed falan diye gaza giriyorum. Oğlum görüyor musun hareketi ya? Orada millet, diğerleri oyun oynuyor muydu?
Evet.
Sen var ya. Oğlum var ya, kalbini bilmesem yeminle 5 dakika yanımda tutmam seni ha.
Nasılsın abicim?
<laughs> İyiyim, sen nasılsın?
İyi ne abim?
Nasıl gidiyor yayınlar? İçerik çalmaya devam mı benden?
Ya benim çaldığım bir içerik yok.
He.
Warband'ı da zaten benim içeriğimdi. Yıllar önceden uyguladığım, abonelerimle beraber oynadığımız.
Evet. Başka?
İşte yakında biraz şey falan yapacağım, benim yıllardır beslediğim tarantulalarım, işte yılanlarım, karıncalarım falan yayında falan göstereceğim.
Başka?
Bir de bir tane server açtım. RP serverı GTA'da.
Harbi mi lan?
Evet.
Oo.
Güzel roller çevireceğiz Allah'ın izniyle.
Hadi hayırlısı.
Teşekkür ederim abiciğim.
Şeyde anımanı da anlat bak, çok tutuyormuş.
Onu bir denemek lazım. Eightborn ne zaman açılıyor?
Eightborn'u sikeyim ya.
<laughs>
Ya oğlum bu Eightborn konusu var ya. Yani benim çok canımı sıkmaya başladı. Şimdi Eightborn'dan gidenler var, tamam mı arkadaşlar? Sabırsız olan, işte yayın açmak isteyen falan neyse. Şimdi Eightborn'dan birileri gidiyor açılmadığı için. Onun gittiklerini görenler de panik yapıyor. <laughs> Panik yapıyor dediğim bana soruyor. Diyor ki abi Eightborn'u bak ya, diyorum giden gitsin kardeşim. Önemli değil. Ben zaten gidenleri görmek için bekliyorum. Bir şöyle bir 90 kişi 100 kişi gitse de <laughs> yine adamlar alsam diyorum. O da şimdi ben böyle söyleyince of ya oluyorlar. Ama ne 10 ay oldu lan, 2,5 aydır kapalı işte server bakımda. Sanıyor ki millet biz keyfimizden oğlum dönüşümüz fena olacak diyorum.
Heh.
Hala diyor ki oradaki hani ne kadar var? Bak o biliyordur, izliyordur şimdi beni kişiler. Ya boş ver ne kadar olduğunu, ben ne zaman açılacağını biliyorum o server'ın. Bana bırakın.
Giden gitsin abi.
Ya
Dönüşümüz güzel olacak. Dönüşümüz.
gidenin önemi yok. Bugüne kadar kim gittiyse geri dönmek istedi. Ama derdim o değil. Derdim o değil yani. Giden gider abi. Bu bir namus meselesi <laughs> değil yani.
Bizim kafamızda bir plan var. Gayet de güzel olacak Allah'ın izniyle.
Bir rahat olun. Bir rahat olun ya. Bir rahat olun oğlum. Biz bugüne kadar hangi işi kötü yapmışız ya?
Abi.
Bir rahat olun ya. Ne? Oo Kordicim, ultimatom ne yapıyorsun?
Tuğkan abi.
Ha.
Abi sunucuyu arda arda terk etmeler başlamış. Sunucu patlamak üzere.
<laughs>
Yaklaşık
<laughs>
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu son 2-3 gün içinde giden var mı serverdan?
Abi takır takır gidiyorlar. Ne yapacağız bilmiyoruz. Tutamıyoruz.
Dur lan taşak geçme.
Dur dur diye peşte.
Dur şu harbiden kim...
Ben giden var mı bilmiyorum bile abi.
Yok bu arada ya.
Bakmadım ki.
Oğlum bak benim bildiğim bizim 220 tane whitelist'imiz var. 6 kişi gitti. Benim bildiğim. Benim hedefim 50.
Ben <laughs> 50'ye kadar açmıyoruz değil mi?
50'ye kadar bekliyorum.
<laughs>
Çünkü 100 kişilik kontenjan açacağım. Yani bir 50 gitse rahatlayacağım da gitmiyorlar amına koyayım. Ne Eightborn'muş ya. Ya gitseniz oğlum. Açmıyorum server'ı ya. Açmıyorum. Eightborn kapanmıştır. Gidebilirsiniz. <laughs> Bir gidiyorum 5 kişi kalıyormuş amına koyayım bizim ekip.
Ruslarla bile çatışamıyoruz değil mi? Sadece beşimiz de oluyor. <laughs>
Rusların içinde kendi isyan çıkıyor artık onlar.
Ya şaka bir yana arkadaşlar, giden gider, bunu defalarca konuştuk da bizim farklı planlarımız var. Bu serüvende kalmak istemeyip gidenlere sonsuz saygım var. Ah dönersiniz ama <laughs> hani bir noktada benim işime geliyor çünkü ben yeni kan almak istiyorum. Bir de bir yandan da yayın içeriği için serverlarda kalan adamları da böyle ayıklıyorum bak. Anladın mı? Hani ekmeğinde olan adam şimdi ama yok gidenleri de şey gibi olur bu. Söyle adını. Ekmeğinde onlar der gibi olur, yanlış anlaşılmasın, öyle bir lafım yok yani. Türkiye'nin RP... Ya boş ver Türkiye'nin RP sunucusu sikeyim amına koyayım. Olsa ne olur olmasa ne olur. Bak birileri üstüne alınıyor. Laf yapma arkamdan falan diyenler var ha. Sen zemin yapıyordun. Hani açmayacağım daha var desem gidecektin de o lafların altında ezilmemek için gitmedin. Gidin gidin. Kimse geldiği yeri unutmayacak aga. Kimse çıktığı kapıyı unutmayacak. Sonra o kapılar üstünüze... <laughs> Sonra He.
Ben bu arada harbi diyorum yani. Başka bir GTA 5 sunucusu da oynamam yani. Yani sırf bizim sunucumuz olduğu için demiyorum da.
Ya oynayabilirsin canım. Ya oynayabilirsin canım. Ne var canım?
Ben oynamam ben.
Yani herkes abi bilmiyorum. Şimdi hadi şakayı bir köşeye bırakın.
Ben Samp'ta da öyleydim bu arada yani. Samp'ta da bir server'a girdim. O ölene kadar, o server kapanana kadar artık köküne kadar orada oynadım.
Ya bu tamamen kişinin tercihi kardeşim.
Sonra bıraktım.
Ben bu server'ı geçici süreliğine bakıma alıyorum dediğimin üzerinden 2,5 ay geçti. Doğal olarak da 2,5 ay boyunca beklemekten sıkılan veya yayın içeriği bozulan insanların başka yere gitmesi en doğal hakkı.
Tabii gidebilir.
Hatta birkaç kişi şu talepte bulundu. Hani abi server kapalıyken bir yerlerde oynayalım sonra dönelim. Onu istemedim. Çünkü 4 ay tamam işte lan 4 ay olsun önemi yok. Sezon finali yaz tatilindeyiz öyle düşün. Bunların da bir takım sebepleri önemi yok. O yüzden rica ediyorum buradan da söylüyorum. Gitmek isteyen sırf saygısından nasıl diyeyim ben kızarım veya ne bileyim laf söylerim veya darılırım diye aslında başka yerlerde oynamak isteyen ama gidemeyen insanlar varsa lütfen gidin. Gidin yani. Gidin <laughs> gidin adam alalım.
<laughs> Gitmek isteyen gider abi yani, kimsenin bir şey diyeceği yok zaten.
Aynen. Zaten kalanlar belli. Yani kalacak olan asla yani bunu yayın için veya sırf ben olduğum için veya Eightborn olduğu için değil de gerçekten buraya gönül bağı olan insanlar belli. Yani onların Tribe girmesi ya da girmemesine ihtimal vermiyorum ama böyle arada kalanlar var. O arada kalanlar kalmasın, gitsinler zaten. Beklediğim o.
Ama o dönüşümüzdeki planları yaptığımızda her şey çok güzel olacak.
Onları baş. Onlar zamanı gelince onlar pataküte. Burak Gencoğlu fotoğrafımı beğendi. <laughs> Ayuhir chatte. Demek ki bunlar arkadan konuşuluyor. Mert gidiyormuş. Mert gitmez oğlum. Mert benim açtığım 72 serverda oynadı.
Ne komik olur ya. Ama çok komik olmaz mı?
Mert gidiyormuş üf. Ne döverim var ya.
<laughs>
Aa, var ya Ankara'ya çıkartma yaparım. Lan diye girerim böyle. Nasılsın abi, özlemişim seni. İyiyim kardeşim. Ben de sizi özledim, yalan yok. Valla yani son zamanlar zaten keyfiyen yayın açıyordum. Gene keyfiyen yayın açmaya devam edeceğim. Tekrar tekrar söyleyeyim. Yani böyle artık takvimsel Kanal D, Show TV gibi böyle sistematik bir yayın planı yapmıyorum. Canım ne zaman isterse gene aynı sıklıkta. Devam. Ankara kırmızı çizgimiz. Neyse, Eightborn konusunu kapatıyorum. Yani Eightborn'un bir önemi yok şu an. Eightborn için çalışmalarımız ve çok güzel planlarımız devam ediyor.
Her şey sizin için arkadaşlar.
Her şey tadında güzel, tamam mı? O tadın kaçtığını düşünüyordum. Şimdi o tadın tekrar geri gelmesi için ağzı temizliyoruz. Bu hikaye bundan ibaret. Özleyin. Biz de özleyelim. Herkes özlesin istiyoruz. Doğru kararın bu olduğuna sunucu açıldığı zaman emin olacaksınız zaten. İyi ki de böyle yapmışsınız diyecek oyuncular da, izleyenler de, biz de. O yüzden rahat olun. Sal. Çekiliş ne zaman? Abi çekilişin 150 bin lirası falan hazır. Daha da zorluyorum. Bu Kasım'da işi bitireceğiz. 8000 bitrate. Ona bakın arada bir ha. Mia'yı banladık.